Merhaba arkadaşlar, MVC Kütüphane Otomasyonu serimizin 34. dersiyle karşınızdayız. Bu dersimizde duyuruları anlık olarak silmeyi göstereceğiz. Güncelleme işlemini bitirmiştik. Şimdi controller tarafına yeni bir metot yazıyoruz arkadaşlar. Public JSON result duyuru sil. Metodumuz bir parametre alacak. Int id duyurular data access layer delete metodunu kullanacağız. Context bir de filtre arkadaşlar. Parametrelerimiz id eşit eşit parametreden gelecek olan id'ye. Ardından return JSON success false değil true olacak. Tab tuşuna basıyorum. True yapıyoruz. Ardından arkadaşlar index view tarafına geçiyorum. Ve en alta yeni bir script yazıyoruz. Şimdi burada şöyle bir şey yapacağız. Hemen onu gösterelim. Sweet Alert 2 sayfasını açıyoruz. En çok kullanılan modeli açacağız arkadaşlar. Bu değil. Bir bakalım şöyle. Silme için bir tane vardı. Ona bakacağım. Bu da değil. Şuradan bakalım şöyle. Çok aşağı indik galiba. Tekrar şöyle yukarı çıkalım. Bu değil, bu değil. Şu muydu? Tamam, yok bu değil.
Şu olabilir mi? Hayır. Şu olabilir aslında. Şurada bir tane vardı. Şu. Bu da değil. Heh, şu olması lazım. Tamam. Evet. Tam silmeye uygun arkadaşlar. Şunu kopyalıyoruz. Bir metin dosyasının içerisine atıyoruz. Kaydet. Evet, şimdi bir de arkadaşlar dosyanın linkine bakıyoruz. Sweet Alert. Şuradan çıkmadı bir şey. Şuralara bakalım. Şu olabilir. Tamam. Ctrl C. Şimdi onu da şuraya bir yere yapıştırıyoruz. Scriptlerin olduğu yere. Tabii scriptlerin içerisine alacağız. A'ya bak. S. Şöyle src. Tamam. Tamam. Şimdi öncelikli olarak şöyle bir şey yapalım. Silme işlemini yapmadan önce bilgileri bize göstersin. Teyit etmek amacıyla. Daha sonra silme işlemini gerçekleştireceğiz. Dolayısıyla şurada yaptığımız neresiydi şu? Ha, şurasıydı galiba. Evet, şurada yaptığımız gibi önce ID'yi yakalayacağız. Şimdi document Butona tıklandığı zaman diyeceğiz. Hemen butonu da değiştiriyoruz. Href özelliğini diyez yapıyoruz. Ve data id tanımlıyoruz. Çift tırnaklar içerisinde tek tırnaklar artı artı item nokta id. Onun haricinde başka bir şey yok. Tamam. Şu bir de class'ına da btn sil diyorum. Tamam. Şimdi document on click btn sil class'ı function şu araya yazacağız. Bir bakalım, önce id'yi yakalayalım. Id eşittir this nokta data. Buradan id çekeceğiz. Tamam, bir bakalım, bir deneyelim arkadaşlar. Evet, liste açıldı. Bakıyorum şöyle. 3, 1 ve 2. Tamam. Daha sonra şurayı silelim. Ajax isteği gönderiyoruz. Type get URL duyurular duyuru getir virgül data id'ye karşılık id olacak. Daha sonra success function result ve error.
Burada da bir alert gönderelim. Buna da ne diyelim? Hata durumunda kullanıcıyı bilgilendirsin. Bir hata oluştu desin. Şimdi burada şöyle bir şey yapacağız. İşlemler şurada gerçekleşecek. Dolayısıyla şurayı kopyalıyorum hemen. Ctrl A ve Ctrl C kopyaladık. Şimdi şurada işlem eğer şurada neresiydi? Heh. Tamam. Şurada soruyu soracak. Şurada da arkadaşlar şu aralığa yazacağız. Post işlemini buraya yazacağız. Burada da eğer evet demişsek, kabul etmişsek ne olacak? Silme işlemi gerçekleşecek. Şimdi şuraları önce değiştirelim. Başlıkları. Buna title'ına kayıt silme diyoruz. Şuna HTML yapıyorum. Şimdi buradaki işlemleri yapacağız. Şimdi bu şekilde kalsın. İkon tamam. Show cancel buton. Confirm buton. Bunlar kalsın. Şu. Evet. Ctrl D. Confirm değil de cancel olacak. Cancel buton. Da hayır. Şimdi confirm demişsek arkadaşlar, yani evet demişsek silme işlemi gerçekleşecek. Ne yapmamız gerekiyor? Duyuru sil action'ına yönlendirmemiz gerekiyor. Hemen onu yapalım. Var id this Aslında direkt oradan alabilir miyiz? Neyse, bu şekilde yapalım. Çünkü şurada da bir id parametresi var. Daha sonra yine istekte bulunacağız. Bu sefer type post olacak. URL değişecek. Duyurular, duyuru sil, virgül, data, yine id, id'ye denk geliyor ve success function, yine error. Tamam, bu şekilde alert. Şuna ne diyelim? Silme işlemi başarısız oldu. Şimdi şurayı kesiyorum ve şuranın içerisine yapıştırıyorum. Şimdi burada şu silindi. Silindi. Kayıt başarılı bir şekilde silindi. Ya da kayıt silme işlemi başarıyla gerçekleşti. Tamam. İkon success ikonu. Tamamdır. Bakalım işlemden sonra temizle ve listele. Sanırım başka bir şey yok. Tekrardan bir bakalım. Tamam. Listele, temizle. Şurada listele, temizle. Şurayı düzenleyecektik. Tamam, şu HTML kısmı. Şimdi şöyle ki Id. Hatta bunu B tagının içerisine alalım. Id artı diyorum. Result'tan gelen id artı. Bu da kalın olsun. B taglarının arasına alıyorum. Id başlık. Şu alt satıra geçsin. BR etiketi kullanacağım. Şöyle artı diyorum. Result nokta başlık. Başka devam ediyoruz. Artı BR etiketi alt satıra geçsin. Sonra bold kalın duyuru. Bir nokta üst üste artı diyorum. Result nokta duyuru artı BR açıklama. Tam bu kadar yeterli. Tarihi de ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Tabii tarihiyle formatlamanız gerekiyor. Daha önce yaptığımız gibi geçen derste yapmıştık. Şuradaydı arkadaşlar. Açıklama diyeceğiz. Result. Hatta tarihi de ekleyelim. Tarih. Şuradan alıyorum. Şu kısmı kontrol C. Şuraya şu result olan yere Tamam, format date şu artı format date. Tam son hali bu şekilde. Şöyle bakalım aşağı alabiliyoruz mu? Bakalım bir sorun çıkacak mı? Tam böyle devam edelim. Çalıştırıyorum arkadaşlar. Son hali bu şekilde. Evet, açıldı. Şuraya geldi ama niye böyle yaptı? Galiba min.js dosyasında bir sıkıntı var. Neyse, ben bir arkadaşlar bir dosyayı bulayım. Daha sonra videoya tekrar devam edeceğim. Zaten onun linkini de sizlerle paylaşırım sonra. Arkadaşlar linki buldum. Sizlerle paylaşacağım zaten. Çalıştırıyorum tekrardan. Evet, geldi arkadaşlar. ID'si 3 olan başlığı yazmadık mı? Duyuru. Bakalım şöyle. Ya da almamış mı? En alttaydı. Duyuru, başlık. Şu S olacak. Tamam. Bakalım şimdi. Şöyle boş alana tıklayalım. Başlık bilgisi gelmiyor. Şuna. Tekrardan.
Bakalım, tamam, geldi başlık. Duyurumuz, açıklamamız ve tarihimiz arkadaşlar. 2, 1, tamam. Birini deneyelim. Hayır. Herhangi bir tepki yok. Evet diyelim bakalım. Hata var ama değer null olamaz diyor. Şuradaki değeri almıştık aslında. Duyuru sil. Şu bir de şunu da yazalım. Save. Şimdi hataya bakalım. Hatamız nerede diye. ID sanırım gelmiyor. Bir test edelim. Evet dedim. ID null. Herhangi bir değer gelmiyor. Şunu silelim şöyle. Şuradaki ID tamam, zaten şurada kullandık. Şimdi bir de böyle deneyelim. Şimdi bakalım. Evet diyorum. Bakalım geldi. Tamam. Silindi. Kayıt silme işlemi başarıyla gerçekleşti. Evet arkadaşlar, silme işlemi de bu şekilde. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Herkese iyi günler.